Lafımı unutmayın. Belki ters geliyor ve kötü geliyor insanlara. Aa falan. Para, pul, arkadaşlık, e, hı? İş. Bence aldatmak çok geniş kapsamlı bir şey. Sadece karı koca ilişkisi değildir aldatmak yani. Hayatın her alanında aldatma var ama aldatan mutlaka aldatılmayı beklesin. Kabul edersiniz, yap- yapmaya devam edersiniz. Ben ona bir şey söylemem. Ama ihanet karşılıksız kalmaz.
Zaten sizin e, evliliğinizdeki kopma noktası da bu.
Bilirsiniz, bilmezsiniz.
Bu, bu evet. Ben çok alındım.
Karşılığını aldığınızı bilirsiniz, bilmezsiniz. Görürsünüz, görmezsiniz ama her zaman bekleyin karşılığını. Hayat böyle bir şey. Biyografilere bakın, romanlara bakın, filmlere bakın. Gerçekten gözünüzü açıp etrafınıza bakın. Kadın, erkek, genç, yaşlı. Dürüst olmak zorundayız. Mesleki ahlakımız da olmalı. Herkes dürüstçe davranacak. Kızı alıyorsan istediğini yap. İstemiyorum diyorsan adam gibi yerinde duracaksın. Bu lafımı unutmayın. Belki ters geliyor.